Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Woo! Bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar ben en son burada kalmıştım on yedide sarı topta. Başlak bardağım. Arkadaşlar hiç yenilmemem lazım. Çünkü yenilince canım bitirdi. Koş koş. Tamam geçtik. Burada şey var. İsmi neydi unuttum. Arkadaşlar yorumlara yazın. O siyahların ismi neydi? Evet. Burada. Hadi. Allah canım gitti. Bas sen oraya. Of. Yavaş be. Çık çık. Okey. Hadi bay bay şekerim. Evet böyle geçer. Arkadaşlar onların ismi neydi ya siyahların? Yoruma yazın. Tamam mı? Çünkü çok merak ediyorum onların ismi söylemeden. Durmuyorum. Bu ninjalar çok zor. Ya. Bak canım gitti bir tane mesela. Zıplıyorlar böyle. Aa. Ha doğru, buradan geçecektik. Şuradan şöyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra olmadı. <laughs> Böyle. Böyle. Sonra üstüne zıpla. Bunun. Bunun diyorum ya. Tamam. Okey. Ne oluyor? Geçtik durumunda oluyor. Hadi insanı bekletmeyin. Hadi hadi birazcık çabuk lütfen. Oy üstün nasıl geldi? Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Gelme. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hadi. Hadi. Oh be çıktı. Ninja git. Ninjaların ismini biliyorum da o siyahların ismini unuttum. Arkadaşlar onların ismi neydi? Unuttum ya. Öf, aklımda kaldı.
Oy üstüne nasıl geldi? Ay yavaş. Şuradan. Böyle. Oy üst kaldırma onu. Ya sen nasıl bir ninjasın ya? Ninja. Al al. Ya arkadaşlar ben şunlarda çok zorlanıyorum. Böyle o düğmeli şeylerde süresi oluyor ya. Süreli. <gasps> Geçemedim. Ya alsana arkadaşım onu. Ay alamıyorum. <laughs> Alamıyorum. Ya alsana. Allah'ım ya. Ya. Beni uğraştıracaklar. Sabahtan bir yıldızı alamıyorum. Şimdi oraya çıkamıyorum ha. Aa! Hadi. Arkadaşlar oraya nasıl çıkacağım? Arkadaşlar çıkamıyorum. Hadi ya. Ya çıksana. Çıkamıyorum ya. Allah'ım. Ya mahvoldu. Hadi. Hadi bu sefer çıkacağım lan. Hadi bir. Eğer bunu e, çıkarsam kanalıma abone olacaksınız. <gasps> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoppa. Üstüne. Ay. Ben oraya nasıl çıkacağım? Ben onu akıl edemedim ya. Aa! Hayır ya, dört canım var. Dur öldüreceğim onu. Neyse ismi artık. Kafama takıldı. Ah! Düşme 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 düşme. Bye bye. Bakın arkadaşlar şimdi. <gasps> Gene mi? Aa! Arkadaşlar süreli ya. İyice uzatalım ki uzun olsun. Oha geçtim lan. Tamam.
Üf, İlla beni uğraşacak ya bu yıldızlar. Gel buraya. Orada gene testere var. Sesini duydum. Bakın arkadaşlar oraya gittiğimizde sesi duyuluyor bak. Bakın gördünüz mü? Korkuyorum. Alamadım. Öf, çok ses çıkıyor. Buradan kurtulmam lazım. Hele şükür. Şuradan. Gel buraya kareye. Gene mi süreli ya? Öf, oradan gideceğim. Buraya nasıl geleceğim ben? Olmadı. Bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Allah. Niye olmuyor? Takipçilerim. Arkadaşlar bunu yaparsam eğer ee, yorumlara kalp atacaksınız. Yorumlara kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet şöyle. Ay ben o yıldızı nasıl alacağım? Bekle alacağım. Takipçilerim için yapacağım. Yaptım be. Gel buraya. Hii, süreli bu. Takipçilerim için yaparsam bunu onlar beni çok seviyor. Bismillah. Hadi çabuk. Allah. Yaptım. Vallahi yaptım da ben oraya nasıl zıplayacağım onunla? Zıpladım. Süper. Tamam oradan da zıplarım artık. Arkadaşlar bir tane bölümü var, çok zor. Aa! Yıldız alamadım. Ben oradan nasıl çıkacağım? İmdat! Kaldım burada. O yıldızı nasıl alacağız oğlum biz? Aman ya bana ne ya. Ge Oha oğlum burada bir sürü ninja var lan. Bin tane ninja var lan. Oo! Oha mı? Çüş. Bakar mısınız? Dur zıplayacak o. Ya öldüremiyorum.
<gasps> Ağzına yaz. Az. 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 Azın. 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 Arkadaşlar o ne demek biliyor musunuz? Bir tane yabancı ülkede görmüştüm. Onu söylüyorlar söylüyorlar. Ha, o batmıyormuş ya. Ne yapacağım ben şimdi? Onlar kapandı ki ben nasıl gideceğim? Gel buraya. Ha öyleli. Tamam anladım. Ben de. Şimdi buna basınca o çıkıyor. Tam tersi olması lazım aslında. Adam. Bir tane bölümü var arkadaşlar. O benim az önce testereyle yaptığım bir tane daha şey var ya. Taş gibi bir şey yani. Onunla bu halatlardan geçirmeye çalışıyorsun. Acayip zor. Aferin Ninja. Bravo. Dur dur. Yo. Bas oraya ya. Bas bas. Çabuk bas. Çabuk. Adamı uğraştırıyorsun burada. Allah Allah ya. O şimdi gelecek buraya. Bir. İki. Hayah diyor. Hayah. Of. Mu. Evet arkadaşlar. İki canım kaldı zaten. İki canım da biterse zaten video bitiyor. Oh my god. E ben nasıl yapacağım bunu? Ha, ilk önce şeyi çevirmem lazım. He, bunu nasıl yapacağız? He, anladım. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağız? Dur anladım. Bu şimdi yavaş yavaş gitsin. Okey. İş tamamdır.
Arkadaşlar ben bazılarını anlamıyorum ama artık ben Red Ball'a alıştığım için yani günde on kere oynadığım için yani alışkınım. Aa, bu çok zor. Peki benim zor deyiş yapım? Zor diyorum, yapıyorum ya. <laughs> Böyleyim arkadaşlar hep. İyi. Ha ya. Ama bir şey diyeceğim. Ben ee, şu düğmeye nasıl basacağım? Ninja beni zıplat adam. Ninja gel buraya, öldüreceğim seni. Hoppa. Şuradan geçeyim. Hala iki canım var bu arada. Allah. Oraya gitmem lazım. Dur şu üstten gideyim. Evet, oraya basmam lazım. Ya ölmemem lazım. Hayır, hayır, gelme, gelme. Öldüm ya. Ya vallahi hiç video falan şey yapamam. Ee, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara kalp atmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Bay bay. Ha arkadaşlar bakın uyarı yapayım. Abone olun lütfen. Lütfen. Hadi bay bay arkadaşlar.